Herkese merhabalar. 22-24 Mayıs tarihlerinde etkili olacak Güneş ve Plüton arasındaki 120 derecelik üçgen enerji akışından kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada benliğimizi yeniden tasarlayan, dönüştüren ve değiştiren, başarı odaklı ilerlememizde bizlere katkı sağlayacak çok güzel enerjiler yansıyor diyebilirim. Güneş bizim benliğimizdir arkadaşlar kısaca. Plüton ise dönüştüğümüz alandır. Güneş yaşam enerjimizdir. Plüton derin konular, derin mevzular, gizemli konulardır. Güneş egomuzdur. Plüton daha böyle hırslı olduğumuz, içten pazarlıklı olduğumuz alandır. Güneş varoluşumuzdur, kimliğimizdir. Plüton saplantılı olduğumuz konulardır daha çok. Güneş bendir arkadaşlar, yani sen, kişinin kendisi. Plüton ise bu kişinin içindeki karanlık yön, karanlık alandır. Gizemli konudur, bilinmeyen alandır. Bilinçaltıdır aynı zamanda. Adı üstünde güneş parlayan, parladığımız alan aslında ışığımızdır, parlamak istediğimiz alanımızı anlatır bizlere. Plüton ise bilinçaltımızda olan, dışarıdan görünmeyen, yer altında olan, çünkü yer altının sahibidir Plüton mitolojik anlamda. Burada yani güneş görünen yanımız ise Plüton yer altındaki, bilinçaltındaki gizemli olan alandır diyebilirim kısaca. Buradaki Kova burcunda, Kova burcunun 2 derecesinde olan bu enerji akışı bizlere nasıl katkı sağlayacak? Hemen sizlere aktarmak istiyorum. Burada aslında içsel anlamda dışarıdan gözle görülür bir şekilde yapabileceğimiz olumlu ve pozitif değişimlerimiz söz konusu. Kendimize değiştirmek istediğimiz, dönüştürmek istediğimiz konulara odaklandığımız takdirde başarı vaat edecek dönüşler ve sonuçlar elde edebileceğimiz güzel enerjiler yansıyor diyebilirim aslında. Başarılı olmak istediğimiz konularda ilerlemek için harika bir zaman. Fikirlerimizi, duruşumuzu, hayata karşı bakışımızı, yani bizimle olan her şeyi, şu an yaşadığımız kişiyi ya da hayatımızda bir dönüm noktasını aslında dönüştüreceğimiz alanı temsil ediyor diyebilirim, etkileyecek diyebilirim aynı zamanda. Farkındalığımızı artıracak, bize katkı sağlayacak, Eğitimler, seminerler veya bu tarz konularla ilgili iletişimsel faaliyetlerde bulunabiliriz aslında. Malum gökyüzü ikizler sezonunda, Güneş ikizler burcunda, 23 Mayıs'ta Venüs ikizler burcuna geçecek. 26 Mayıs Pazar günü Jüpiter'in ikizler burcundaki bir yıllık transiti başlayacak. Gezegenlerimizin burç değişimiyle ilgili sizler için kısa kısa videolar hazırlayacağım. Fakat şu an kısaca Güneş-Plüton üçgeninden bahsetmek istiyorum. Yani bu enerji akışı bizlere olumlu yönde katkı sağlayacak, çok güzel enerjiler yansıtacak bir açı aslında kısaca. Bizler bunları tabii ki hayatımızda olumlu yansımalarını neden kullanmayalım? Neden bu olumlu enerjileri hayatımıza dönüştürmek istediğimiz konularda faydalanmayalım ya da değerlendirmeyelim diye sormak istiyorum sizlere. Çünkü gerçekten çok güzel açılar. Evet, burada Güneş ve Plüton arasındaki enerjiyi düşündüğümüzde daha böyle bir karanlık yön de tabii ki söz konusu. Bilinmeyen konularda söz konusu, hırslı olduğumuz alanlar da söz konusu. Olumsuz enerjilerinden bahsetmek istemiyorum aslında. Daha çok olumlu olacak, hayatımızda olumlu yönde değiştirecek güzel enerjilerden bahsetmek istedim sizlere. Umarım hayatınızda en ihtiyacınız olan alanda bu enerjiyi olumlu bir şekilde faydalanabilir, hayatınıza katkı sağlamasına izin verirsiniz diyorum. Hepinize sevgiler dilerim. Çok güzel bir gün olsun sizler için. Umarım hayatınızda her şey istediğiniz gibi ilerler ve istediğiniz şekilde dilekleriniz karşınıza çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.